Merhaba, ben Değirmendere İlkokulu'nun üç B sınıfı öğrencisiyim. Şimdi kuşlara bir damla umut olmak için kuş yemliği hazırlayacağım. Malzemelerimiz bulgur ve pekmez. İlk önce ilk önce rulo, rulomuzu pekmezimize batıralım. Şimdi şimdi e, bulgurumuza e, ruloyu e, iyice sürelim. Her tarafını kaplayacak şekilde. Ve kuş yemliğimiz hazır. Şimdi kuş yemliğimi ağaca asıyorum.
Değirmendere İlkokulu'ndan üç B sınıfından İsmail Burak Doğan, kuşlara bir umut projesi yapmak için malzemelerim ip, yem, ağaç kabuğu. Malzememden yaptığım yemliğimi astım, yemini, suyunu koyuyorum. Kuşlarımızı aç bırakmamalıyız.